Selam. Selam. Benim küçük, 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 küçük uykucuğum, minnoşum. Selam. Nasılsın? Nasılsın bugün? Umarım çok, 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 çok ama çok iyisindir. Umarım senin için her şey yolunda ve güzeldir. Benim enerjim çok iyi bugün. Ve umarım bu enerjiyi sana da getirebilirim. Umarım, umarım, umarım. Bugünkü videoda ağzım kurudu bir dakika. Bugünkü videoda sana birazcık kitap okuyacağım. Ne zamandır sana kitap okumuyorum. Özlediğini düşünüyorum. O yüzden bugün böyle bir şey yapalım istedim. Asi kızlara uykudan önce hikayeler. Asi kızlara uykudan önce hikayeler. Asi kızlara uykudan önce Hikayeler. Bir kısmını normal fısıltı olarak okuyacağım. Bir kısmını da anlaşılamayan fısıltı. Videonun yarısından sonra muhtemelen anlaşılamayan fısıltı kısmına geçerim diye düşünüyorum. Bakalım. Şöyle rahat bir pozisyona geçtim. Rastgele bir sayfa seçeceğim. Jane Austen'dan başlıyorum. Jane Austen yazar. Bir zamanlar İngiltere'nin kırsal bölgesinde kitapları her şeyden çok seven bir kız vardı. Jane, babasının kitaplığında başını kaldırmadan kitap okuduğu koltuğu her yere yeğlerdi. Öykülere kendini öylesine kaptırırdı ki bazen sanki karşılık verebilirlermiş gibi karakterlerle tartışırdı. Jane ve yedi kardeşi birbirlerini, anneleriyle babalarını eğlendirmek için çeşitli oyunları sahneleyip taklit yaparlardı. Jane henüz çok gençken kendi öykülerini yazmaya başladı. Yazdıklarını kız kardeşi Cassandra'ya okur, onu güldürürdü. Jane'in yazıları da kendisi gibiydi. Canlı, özgün, zeki ve keskin. Onun için bütün ayrıntılar önemliydi. Bir çiftin atışması, bir adamın yürüyüşü, hizmetçilerin birbirlerine söyledikleri. Tüm bunlar insanların karakterini ortaya çıkaran ipuçlarıydı. Jane her şeyi romanlarında kullanmak üzere defterine not ederdi. O zamanlar kızlardan evlenmeleri beklenirdi. Ancak Jane evlenmek istemedi, hiçbir zaman da evlenmedi. Ah Lizzie, sevmeden evlenme de ne yaparsan yap diye yazmıştı romanlarından birinde. Jane Austen, İngiliz edebiyatı tarihindeki en ünlü yazarlardan biri oldu. O küçük köyde ufak Bir masada yazılarını yazıp pencereden çiçekli bahçeye baktığı güzel kır evini hala ziyaret edebilirsiniz. 16 Aralık 1775'te doğmuş ve 18 Temmuz 1817'de ölmüş. Ve alıntısını okuyorum. Ah, gerçek bir rahatlık için evden daha iyi bir yer bulamazsınız. Jessica Watson. Bir zamanlar Jessica adında sudan korkan bir kız vardı. Bir yaz günü Jessica ve kız kardeşi ve kuzenleriyle havuzun kenarında oynuyordu. Çocuklar bir ara el ele tutuşup suya atlamak için havuzun kenarında yan yana sıralandılar. Jessica'nın annesi onları pencereden izliyordu. Jessica'nın iyi olduğundan emin olmak istiyordu. Jessica'nın geri çekilmesini bekliyordu. Fakat kızının diğerleriyle birlikte ileriye doğru adım attığını görünce şaşırmıştı. 1, 2, 3, foş! Bütün çocuklar bağırıp gülerek suya dalmıştı. O günden sonra Jessica suyu sevmeye başladı. Bir yelken kulübüne katıldı. Yelkenlisiyle dünyayı hiç durmadan tek başına gezmeye karar verdi. Teknesini pembeye boyayıp ona Ella'nın pembe kızı adı verdi. Teknesini kıymalı ve ciğerli böreklerle, patatesle, bir sürü fasulye konservesiyle, 150 şişe süt ve bol suyla doldurarak Sydney limanından denize açıldı. Daha 16 yaşındaydı. Jessica yalnız başına ilerliyordu. Gökdelen kadar büyük dalgalarla boğuştu. En güzel sabahları uyandı. Teknesinin üstünde kayan yıldızları seyretti. 7 ay sonra Sydney'e döndü. Binlerce kişi onu karşılamaya geldi. Önüne özel bir halı serdiler. Bu halı tıpkı teknesi gibi parlak pembeydi. 18 Mayıs 1993'te doğmuş ve hala yaşıyor. Avustralya'da doğmuş. Alıntısı, koşulları değiştiremezsin ama onlarla baş etme yolunu değiştirebilirsin. Çok doğru bir söz bu arada bence.
Ben kitap kokusuna bayılıyorum bu arada. Aa, burada bir kısım yapmışlar. Kendi öykünü yaz ve portreni çiz diye. Çok güzel, çok sevimli. Ben burasını yeni görüyorum bu kitabın. Yusra Martini Yüzücü. Kısa bir süre sonra evleri bir başka bombayla yıkıldı. Ne kıl payı kurtulmuştu. Altı kaldılar. Bu yüzden ülkeden kaçmaya karar verdiler. Almanya'nın bir ülke olduğunu duymuştu. Yolculuk uzundu. Oraya ulaşmak zor olacaktı ama bu Yusra'ya engel olmadı. Birlikte bir grup mülteciyle katılıp sonra da lastik bir botla Midilli Adası'na ulaşacaklardı. Olan botta 20 kişiydiler. Birdenbire motor bozuldu. Düştü. Biz yüzücüydü. Sonra kız kardeşi ve bir başka çocukla birlikte suya atladı. 3 saatten fazla sürüklediler, yüzdüler. Sonunda kıyıya ulaştılar. Almanya'ya vardıklarında Yusra nerede bir yüzme kulübü bulabilirim oldu. Yüzme kulübü bulmakla kalmadı. 2016 yılında olimpiyatlara katılan ilk mülteci takımında yer aldı. Bir zamanlar Tokyo'da güzel bir erkek adında küçük bir kız yaşardı. Yoko ve ailesi hayatlarını kurtarmak için kaçtılar. Birdenbire erkek kardeşi oyuncaksız, yataksız, abur cubursuz, kıyafetsiz kaldı. Yemek bulmak için dilenmek zorundaydılar. Çocuklar onlarla.
Alay ettiler. Çünkü bir zamanlar zenginlerdi ama artık yoksuluydular. Yoko büyüyünce ünlü bir performans sanatçısı oldu. Yoko'nun sanatına yalnızca bakmaz, onun bir parçası olurdunuz. Örneğin üzerindeki elbiseden izleyicilerin bir parça kesmesini isterdi. Bir gün John Lennon adlı bir müzisyen Yoko'nun sergilerinden birini ziyaret etti. Onun sanatını çok beğendi ve Yoko'nun hayranı oldu. John ve Yoko mektuplaşmaya başladılar. Sonunda da birbirlerine çılgınca aşık oldular. Birlikte şarkı kaydettiler. John Lennon o fotoğraf projeleri, hatta filmler yaptılar. O zamanlar Amerika Vietnam'a savaş açmıştı. Yoko savaşın ne kadar kötü olabileceğini biliyordu. Bu yüzden barış hareketine yardım etmek istedi. Protestocuların çoğu oturma eylemi yapıyordu ama o Yoko olduğu için farklı bir şey yapmak istedi. John ve Yoko oturma eylemi yapmak yerine yatma eylemi yaptılar. Çevreleri televizyon kameraları ve gazetecilerle sarılıyken bir hafta boyunca yataktan çıkmadılar. Sinema güçlü mesajlarını özetleyen bir şarkı bile kaydettiler. Şarkı bile kaydettiler. Give Peace a Chance. Şimdi barışı düşünmeye başladılar. Bu mesaj zannettiğinden de hızlı yayılacak. Bir zamanlar altın İmparatorluğun yaradan güçlü bir kraliçe yaşardı. Altın bir Umarım videoyu beğenmişsindir ve umarım sesler uyumana yardımcı olmuştur. Bir sonraki videoya kadar kendine çok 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 ama çok iyi bak. Görüşürüz.